Merhaba arkadaşlar, şimdi size avukatlık mesleğini göstereceğim. Avukatlık mesleğini slash meslek buldan bulabilirsiniz. Ee, geldikten sonra slash e, işe girelim bir. E, işe girdikten sonra slash avukat işbaşı yapıyorsunuz ve e, avukat olarak işbaşı yaptınız. Şu an e, teklifler ekranda gözükecektir yazdı gördüğünüz gibi. E, birisi diyelim e, L S P D'de hapise atılacak. E, atılırken e, orada bir soru soruluyor. İşte avukat ister misiniz istemez misiniz diye. İsterim, e, yani evet yazarsa e, bizim buraya bir bildirim geliyor işte avukat istemekte diye. İstediği zaman biz de avukat olarak gidiyoruz ve e, orada e, L S P D binasının içine giriyoruz. Oradan zaten yetkililer yardımcı oluyor. E, o kişinin yanına geliyoruz. Rolle işte e, sonra slash koru diye komutumuz var. E, I D'sini oyuncunun ve fiyatını, pardon bu koru başka bir komut. Slash serbest bırak. Slash serbest bırak e, şöyle bir komut. İşte girdiğiniz zaman oraya hapishaneye kişinin e, hapis süresini e, düşürebiliyorsunuz. Bir miktar ama fazla değil. Örneğin beş dakika hapis yediyse e, bir dakikasını düşürebiliyorsunuz level birdeyken. Level arttıkça bu üç dakika, üç dakika oluyor. E, bu şekilde. Ayrıca e, slash serbest bırak komutu bu işe yarıyor. Ayrıca bir de slash koru komutumuz var. Mesela e, polis e, sizi yakalayamadı. Elinden kaçırdı fakat adınızı biliyordu. Adınızı bildiği için üzerinize e, yıldız eklediler. E, merkezden. Üzerinize yıldız eklendikten sonra e, ama so-, şu an sizi yakalayabilmiş değiller. Bir avukat buluyor o kişi. Ya da o kişileri görebiliyorsunuz zaten. Slash arananlar yazıyor. Bakın arananlar listesi şu anda boş. Ee, eğer bu şey olsaydı, aranan bir kişi olsaydı burada gözükecekti. Bu gözüktüğü zaman o kişiyle irtibata geçerek e, ya da o size irtibata geçerek yardımcı oluyorsunuz o kişiye. E, belli bir miktar para karşılığı e, yıldızını giderebiliyorsunuz. Ve polisler dokunamıyor. E, böyle bir meslek avukatlık mesleği. E, rolsel olarak güzel şeyler olabilir. Güzel bir meslek yani, kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.